Oraya dolaşacağım.
Yanına git ne yapayım?
Aldanlar oraya gidiyor.
Jeliye bak ben çıktı.
Sabahın saat 2.30-3'ünden itibaren tarım işçilerini toplamaya başlıyoruz evlerinden ve tarlaya patates toplamak için sabah saat 5.30'da tarlada olmak şartıyla işimizin başına geliyoruz. Ve ne emeklerle geldiğini bütün Türkiye biliyor bunu. Yani çiftçinin ne emek sarf ettiğini, ne masraf ettiğini herkes her şeyi biliyor. Ve artı bunun emeği çok büyük.
Ya kendimce ben de bayağı deneyimleyip öğrenmiştim yani. Onlar yenirken de mi kötü oluyor?
Patates işiyle uğraşıyoruz. Ata mesleğimiz, baba mesleğimiz. Doğduk doğalı patatesin çilesini de çektik, cefasını da çektik. Güzelliklerini de yaşıyoruz. Ne kadar zarar etsek de yeri geliyor çocuğumuza bakmadığımız kadar ilgileniyoruz patatesimizle. Sonuç olaraktan da hasat zamanına geldik. Bu sene de durumlar çok iyi şükür. Maliyetlerin biraz artı olmasına rağmen, bayağı bir katlamasına rağmen bu sene emeğimizi koruduğuna inanıyorum. Tarım politikalarında böyle çiftçiye biraz daha destekle, güzelliklerle inadına üretim yaparaktan ayakta kalmaya çalışıyoruz. Geçimimizi bununla sağlıyoruz. Burası 16 tane köyün olduğu bir çöl ovası. 2 tane kasabamız, 14 tane köyümüz var. 350 hane, 350 <clears throat> nüfus olan bir köyde ikamet etmekteyiz. Her evde tamamen patatese dayalı bir geçim kaynağı var. Buradaki bu seneki yazlık çeşidimiz Marabel. Yavaş yavaş sezonumuza başladık. Allah eşte dosta yedirmek nasip etsin. Dostlarla beraber inşallah daha güzel günler gelecek.
Hop yeah.